Eğlenceli kitapla çocukları sesler ve hareketler yoluyla etkileşime girmeye davet ediyor. Her sayfada ortaya çıkan noktalara yanıt veren minik okur, yazarın kendisini yönlendirmesine izin veriyor ve parmakları sayfalar arasında dolaşmaya, noktalara dokunmaya başlıyor. Böylece ses, renk, hareket ve hayal gücünün yolculuğu başlıyor. Okul öncesi kazanımları için de şöyle demiş: sözel ifade becerilerinin gelişmesi, sayma becerilerinin gelişmesi, duygu ifade eden sesleri tanıma, ses tonunun ve ritminin iletişimdeki rolünü yaşayarak anlama, etkinliğe katılım, sosyal becerilerin gelişmesi, renkleri tanıyabilme ve eşleştirme, az çok, büyük küçük gibi kavramları tanıma ve karşılaştırma yapabilme. O harfi, buna basınca O diyoruz. Gel bakalım baştan. Oyun oynamak ister misin? O zaman parmağını bu yuvarlağın üzerine koy ve O de.
A.
Parmağını koy. O. Sen de yap.
A.
Evet.
B.
Şimdi bu minik yuvarlağın üzerine koy ve minik bir O sesi çıkar.
A.
Burada kocaman O sesi çıkar.
A.
Evet. Bir sürü O var Gülse. O, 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 O. Sen de yap.
A. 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 A.
<laughs> Bakalım. Başka hangi sesler varmış?
Bunu.
Bu da A.
Bu. Bu.
Bu yeni arkadaşın adı A.
A.
Bu?
A.
O. Bu A, bu O. Hmm, bu da Y. Ona parmağınla merhaba demek ister misin? Koy parmağını üstüne. Vay. Sen de söyle.
Y.
Vay. <laughs> Bilinmedik bir dil uydurmuşlar. Burada bir uzaylı var. Bir sürü O'lar, A'lar var anneciğim. Sen de söyle. O, A, Y. Sen de söyle.
O. O. Y.
Bakalım. Hmm, bak burada notalar varmış. Hadi yap bakalım. Maviler O, kırmızılar A. Parmağını koy üstüne. A, O, A.
Y.
Anne.
Canım. Biraz çevir sayfalarına bakalım.
Bu ne?
O, A, O, A. Sen de yap.
A, A, A.
O, A.
A, A.
<laughs> Hop, kapandı. Hadi bir daha yapalım.
A, A, A. A, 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 A. A, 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 A. A, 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 A.
Burada bir sürü O var Gülse.
Bu ne? Bu ne?
Bu kitabın yazarı.
Bu ne?
Bu yazar anneciğim, yazar.
Bu ne?
Bu insan bu kitabı yazmış. Ya.